Ne demek onu görelim. Bir cismin kütlesi ile hızının çarpımına çizgisel momentum denir. Yani eğer bir cismin kütlesi ve hızı var ise bu cismin kütlesi ile hızının çarpımına çizgisel momentum denir. Çizgisel momentum vektörel bir büyüklüktür. P harfi ile gösterilir. Üzerinde ne vardır? Ok vardır. Hız ve momentum vektörleri aynı yöndedir. Hız ile momentum vektörleri nedir? Aynı yönlüdür. Evet, momentum P ile gösteriliyor. Kütle ile hızın çarpımına ne denir? Çizgisel momentum denir. Yönlü bir büyüklüktür. Dolayısıyla momentumun birimi nedir diyecek olursak kütle kilogram, hız metre bölü saniye yazdığımızda kilogram metre bölü saniye momentumun birimi olmuş olur. Burada kütle kilogram, hız metre bölü saniye, P'yi de momentum ile gösteririz. Momentum hareket halindeki cisimlerin eylemsizliği olarak da tanımlanabilir. Bu nedenle momentumu büyük olan bir cismi durdurmak neredeyse zordur diyebiliriz. Şimdi bir başka kalıp soruda ise bize grafikler verildiğinde buradan ne çıkarmamız gerekiyor? Çıkarımımız ne olacak? Hız vektörü ile momentum vektörü aynı yönlüdür. Evet, hız vektörü ile momentum vektörü nedir? Aynı yönlüdür. Neden? Çünkü kütle nedir? Değişmeyen madde miktarıdır, sabittir. O zaman hızla momentum vektörü ne olacak? Grafik olarak, bakın bütün grafikleri burada çizmişim. Grafik olarak evet, momentum ile hız grafiği ne olacak? Aynı olması gerekiyor. Evet, sıfırdan başlamış. Burada sıfırdan, evet, şu şekilde hız vektörü ile momentum vektörü grafik olarak her şeyiyle nedir? Aynı grafik olarak ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz.